KDP'yi tekrar demircide 5'e bastım. Şöyle Allah kahretsin. Silahsız kaldık. Şimdi ne yapacağız? Metin 2 arkadaşlar sunucusu 4. bölüm. Hepinize merhaba. KDP'yi yaktım. Artı 4 sahte kılıç bastık. Şu büyülü yumurtanın bir açalım. Efsun nesnesi harika. Kalsın burada. İyi seyirler arkadaşlar. Metni hızlı hızlı kırıyorum. Yarıya indi canı. Az önceki metinden hava beceri kitabı attı şöyle. İnşallah bundan da öfke falan atar. Güzel bir beceri kitabı bekliyorum. Evet, patladı, patlayacak metin. Şöyle çevirmemizi vuralım. Öfkeyi açalım. Ya bu kim ya? Her yerde hileciler var arkadaş. Bu metinden beceri kitabı atmadı.
Vay canına! Ne diyor bu?
45 level olacağım şimdi. Bayağı kasıldık bugün. Yani genelde burada mistiklerde takılıyorum. Şöyle şu 3 grubu da kesersek level alırız herhalde. Şöyle 45 level olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şu abonos küpeler 150K'ya kurulmuş. Bunları alalım. Seri seri.
Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ne yapayım? Metin.
İnşallah atmaz oyun. Oyun attı, tekrardan girdim. Biraz zor giriyor oyuna. Yani bayağı sürüyor oyuna girmemiz. Bu da bize çok zaman kaybettiriyor. Şöyle seri seri çekmeye devam edelim. Sonra gidelim bunları artı basalım.
Sonuncusunu da aldım. Acaba satsak diyeceğim. Ne kadar şu an? 225-300K arası. Artı 5'leri. Artı 5'i 650K. Yani bir tane yakma ihtimalimiz olsa bayağı kâr edebiliriz. Şuradan geldik arkadaşlar. Şu artı 1 var. Onları basalım önce. Bunları çok ucuza bulmuştum. Artı ikisini 100K'ya aldım mesela. Hızlı hızlı basalım bunları. Ya hiç geçmemezlik yapmaz inşallah. Tamamlandı. Artı 4. Harikasın. Birkaç tane daha. Ah, yandı. Şöyle hemen artı 5 deneyelim. Bir de geçti. Artı 4 geçti. Harikasın. Şuradan başlayalım artı 5'lerimize. Güzel. Şöyle yandı. Birazcık evet hayır evet hayır. Harika. Bu da geçer. Yandı. Şuradan devam edelim. Tamamlandı. Evet, tamamlandı. Bu da geçecek hissediyorum. Tam artık hepsinin geçmesi lazım yani. Bu kadar yakma ya. Evet. Vurdu. Gol olmadı. Bunlar geçti. İki tanesini artı 6 deneyelim. Güzel. Bu da geçerse zarar etmeyiz. Harika. Evet arkadaşlar, mavi bayrağı artı basmaya geldim. Buradan 43 tane, yani 43 tane şey verdik. Paskalya yumurtası mıydı? Bize 60 tane mavi iksir mi verdin yani? Ne yapayım ben bunu ya? Bugünkü kastığımız korları da açalım. 5 adet. Yakut, elmas, elmas. Bakalım acaba antika çıkma ihtimali olan var mı? Oo, elmas bayağı birikti. Şuradan bir yontulmuş. Buradan ikinci yontulmuş. Üçüncü yontulmuşumuz çıkıyor. Bunlar nereden geldi? Oha! Onlar ne zaman gelmiş bana ya?
Aa, bunlar şeyden. Vay be, bir tane yeşim çıkartabiliyoruz. Ha, bu tombaladan çıkmıştı onlar. Hatırladım şimdi. Oha, GRENA da var. Harika, simya altyapımız da oldu. Hadi bir tane yeşim deneyelim o zaman. Vallahi videonun şansına çıktı. O da tesadüfen gördüm. Çok sevindim ya. Çok para istemiyor değil mi? Artı basacağız daha. Paramız bitmesin. İlk defa üste simya attık. Onda da çarımız bizi üzmedi. İkinci kez yine üzmedi. Çok sağ olasın. Şöyle birazcık daha biriksin arkadaşlar. Ondan sonra atacağım bunları. Öyle zırhçıya geldim arkadaşlar. LOL loncasının. Ölümcüllerimizi artı 5'e deneyeceğiz. Birinci geçti. İkincisi yaktı. Üçüncüsü geçti. Dördüncüsü de geçti. İnşallah beşincisini de geçirirsin. Yanacak. Tahmin etmiştim. Artı 6 basmaya 100K istiyor. O kadar paramız var mı? Var. Şöyle bir 6. Allah kahretmesin. Bir daha deniyorum. İkinci geçti. 3'te 2 yapacağız. Evet. 7 ne istiyor? 200K. Çok para istiyor. Şu an bunu basamayız. Gidelim. Abonos küpelerimizi basalım. Ondan sonra pazarımızı açalım. Evet, şimdi şunu artı 7 basarken kaç K istiyor? Kaplan postu istiyormuş. Bunu kurt postu bizde mevcut. Yakacak. Ha, geçti. Bu şimdilik beklesin. Şunları basalım. 1'de 1. 2'de abi yakma. Çok yakıyorsun sen bugün ya. Bunların hepsinin geçmesi lazım şu an. Yakma şansın yok. Geçir ki para kazanalım ya. Bunları basmaya ne kadar istiyordu? Bir de ona bakalım. Basabiliyorsak 3 tane basabiliriz artı 4. Yani artı 5'e. Diğerlerini de pazara atarız. 200K falan istiyordu galiba. Ya 65K istiyormuş. 3 tane basalım. Birincisi geçti. İkincisi geçti. Üçüncüsü de geçerse pazarımızı açalım gönül rahatlığıyla. Yeterli yank yok. Yine fakiriz. Arkadaşlar pazarımı kuruyorum. Artı 5 beşgenler 555K. Abonozlar 800K. Artı 4 beşgenler 200K.
Ruh vuruşu 100K. Bunlar 1M. Şunu 1M'e kurdum. Yani yakında kasılmak isteyenler alabilir. 500 EP'li deri çizme 350K. Artı boş abonoz bilezik 100K. Şunları da 9K'ya kurdum. İhtiyacı olan belki alıp bak bu 4 efsun. Ya öylesine kurdum. Düşürmüştüm bunları. İnşallah bol bol güzel güzel satışlar olur. Kuralım pazarımızı, beklemeye başlayalım. Arkadaşlar mavi bayrakta işimiz bitti. Pazarımızı kurduk. Şöyle itemlerimizi gösterelim. Bunların hepsi emektir. Artı 3 kırmızı demir pala 20 ort. Artı 5 demir kask. Artı 6 ölümcül. Artı 6 beşgen. Artı 6 abonoz. Artı 7 bakır kolye. Artı 5 beyaz altın bilezik. Şöyle artı 3 deri çizmeyle <clears throat> kostümlerimiz bu şekilde kasılmaya devam edelim. Şöyle envanterimdekileri sattım, köye geldim. Ayakkabımı artı 5'e bastım. Yakmadı şansı, artı 3'tü. Bir tane kutsama var. Şunu 102 yani birazcık daha eğer geçerse hasarımız artsın. Düştü baksana. Aziz Allah. Şöyle tekrar pazarımızı kuralım arkadaşlar. KDP'mizi yaktık. Mecbur kaldığımız yerden en başa geri dönmüş oluyoruz şu anda. Hadi bismillah. Arkadaşlar geldik demirciye tekrardan. Önce küpelerimizi basacağız. Birazcık satış oldu. Sonra tekrardan satıp silah alacağız kendimize. Bir dahaki bölümde. Birincisi geçti. Artı 8 denemeyeceğim. Dün artı 9 denerken yaktım çünkü bu yanacak gibi. Aynen. Şimdi bu da yanacak gibi mi? Aynen. Bu geçecek ama. Oha! Oha! Bu kadar mı şanssızlık olabilir? Ben anlamıyorum ya. Neyse gidelim zırhlarımızı da basalım. Sonra videoyu sonlandıralım. 2M zarar ettik buradan ya. Hatta 4 tane vardı. 3 tane 3M zarar ettik. Şu an 3M zarardayız. Vallahi batırdık bu videoda. Çok zarar ettik. Yani yeni bir sunucuya göre çok zararımız var. Çok kötü oldu bu ya. Neyse, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoyu sonlandırmıştım evet ama battı balık yan gider arkadaşlar. Son çıkışımızı şuradan yapalım. Daha da basmayacağım, söz. Harika. 4M buradan geldi. Bu da geçerse bir nebze zarar etmemiş oluruz. Lütfen geçsin.
Ya Allah. Oley be. Oley be. Zararımızı karşıladık. Bu oyunda her zaman cesur olacaksın arkadaş. Bu ölümcülleri artı 9 basmamız yok mu? Yok yok. Bitti bu kadar.